Dünyada haksızlığa uğrayan ve yıllardır abluk altında tutulan bölgelerden biri de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Ne yazık ki Güney Kıbrıs dünya tarafından tanınıp gerekli destek, yardım ve yatırımı görürken Kuzey Kıbrıs yıllardır her türlü ayrımcılığa maruz kalıyor. Özellikle Yunanistan'ın Avrupa Birliği üyesi olması, ABD ile yakın ilişkileri nedeniyle Batı tarafından Güney Kıbrıs her türlü desteği görürken Kuzey Kıbrıs ise yalnız bırakılıyor. Burada Batı'nın ayrımcılığı, Kuzey Kıbrıs Türk'ünün yaşadıkları sorunlar ayrı bir dosya konusudur. Ama biz aynı dili, aynı soyu taşıdığımız diğer Türk Cumhuriyetlerinin Kuzey Kıbrıs'ı neden tanımadığına, hatta daha açık belirtirsek neden ipe un serdiğini işlemek istiyoruz. Başta Kuzey Kıbrıs devlet yetkilileri ve Türkiye defalarca bu yönde çağrı yaparak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasını talep etmişlerdir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin mevcut Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Türk Devletleri Teşkilatı Olağanüstü Zirvesi Devlet Başkanları toplantısında yaptığı konuşmada Kıbrıs Türk halkına uygulanan izolasyonlara karşı somut adım atılmasını isteyerek halkıma uygulanan insanlık dışı izolasyonu da birlikte aşacağımıza inanıyor, bu doğrultuda sizlerden somut adımlar beklediğimizi de ifade ediyorum, dedi.